Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, bugün bir film incelemesiyle daha sizlerin karşınızdayım. Bugün Shang-Chi 10 Halka Efsanesi'ne bakacağız. Spoilerlı bir şekilde konuşacağız. Yani filmi henüz izlemediyseniz videoyu kapatabilirsiniz. Şimdi film daha dün vizyona girdi. Ben de gece seansında izledim. Normalde gece çekerim diye düşünüyordum ama filmden çıktıktan sonra oldukça yorgun olduğumu fark ettim. Ve yani bir sonraki güne erteleyeyim dedim. Ki iyi de bir karar almış olduğumu düşündüm. Çünkü yani o saatlerde konuşsaydım ben bayağı filmin içinden geçecektim yani net olarak bayağı eleştirecektim. Çok fazla yani olumsuz eleştirecektim. Yani filmin iyi yanlarını görmezden bile gelebilirdim. Yani ama ardından bir gün geçtikten sonra incelemek benim için şahsen daha iyi oldu. Şimdi filmde beğendiğim noktalar var, beğenmediğim noktalar var. Yani birçok kişi okuduğum incelemelerde, işte ettiğim sohbetlerde falan şey diyorlar işte. Ya Black Panther'ın biraz Çin şubesi gibi olmuş falan filan diyorlar. Ya bir kere ben bu fikre katılmıyorum. Onu net olarak söyleyebilirim. Yani Black Panther neresi, Shang-Chi neresi? Yani yanına dahi yaklaşamaz. Çünkü Black Panther'ın altında bir meta hikaye vardı. Burada hiç öyle bir şeye odaklanmamışlar. Yani bir de şöyle bir olay var. Biz son zamanlarda Marvel dizilerinde özellikle What If'te ya bu gereksiz şakaları görmüyoruz ya. Yani bir Marvel içinde bu gereksiz şakaları ki burada benim rahatsız olduğum çok fazla şaka oldu. Ama iki tanesini örnek vereceğim. Ya burada gördükçe ben bir sinirlendim yani. Belki artık bu tarzda şakalar görmek istemediğimizden de olabilir ama tabii bazısını komik gelebilir, bazısını eğlenceli gelebilir. O kısımlarda şey var. Ama filmin beğendiğim çok güzel noktaları da vardı. O kısımda hiç hakkını yemeyeceğim. Özellikle görsel kısımları. Yani bayağı iyiydi. Yani çalışılmış, üzerine düşünülmüş. Yani farklı bir dünya yaratma konusunda bayağı uğraşılmış ki birçok fantastik yaratık da görüyoruz zaten filmin içerisinde. Yani ejderhalardan tutun başka başka yaratıklara kadar birçok farklı yaratık da görüyoruz. Ben filme girmeden önce aklımda büyük bir soru vardı. Yani bu halkaların olayı ne diye. Yani çünkü normalde çizgi roman serisinde bunlar yüzüktü ve yani her yüzüğün Mandarin'e özel bir güç veriyordu. Burada halkaya çevirmişler, bir silah haline getirilmiş. Yani o tarzda dizayn edilmiş. Ben de merak ettim yani bu halkaların olayı ne, nereden geliyorlar, orijinlerine. Çünkü bu fragmanlardan bir tanesinde eski bir savaş sahnesi gösterdiklerinde ya dedim demek ki halkalar bayağıdır dünyada var. Yani o yüzden ya bunların merakı ne? Film boyunca bunu çok zaten söylemiyorlar. Hatta hiç söylemiyorlar. İşte bu halkaların şeyi nedir? Bir başlangıçta halkalar işte yok bir tapınaktan aldı, yok tanrılar ona verdi diye. İşte bir başlıyorlar. Ondan sonra halkaların işte nereden geldiği unutulup gidiliyor.
Yani bunu da zaten mid scenes'te görüyoruz, yani orta sahnede görüyoruz. Yani film bittikten sonraki gelen ilk after credits'te yani. Orada görüyoruz, orada bir anlatılıyorlar ki o kısma da geliriz. Şimdi oyunculukları öncelikle şunu söyleyebilirim, beğendim. Yani gayet iyi bir şekilde götürmüş. Bazı kısımlarda aşırıya kaçan yerler var. Orada yani özellikle Katie karakterini, yani bazı noktalar tamam eğlenceli olsun diye koyulmuş da ya kız her şeye bodoslama atlıyor yani. Ama onun haricinde Shang-Chi olsun, Xialing olsun, işte babamız falan olsun. Onlar falan gayet iyi şekilde oynamışlar. Özellikle baba karakteri Weirun'du sanırsam gerçek ismi. Yani gayet iyi bir şekilde oynamış. Yani oyuncunun da tabii deneyimli olması çok büyük etkisi var bu işte. Yani gayet iyi bir şekilde oynamış karakterini. Keşke biraz daha derinlik katsalarmış. Ama olan karakteri dahi gayet iyi oynamış. Flashback sahneleri çok iyiydi. O konuda hiçbir şey demeyeceğim. Yani flashback sahnelerindeki o duygusallık gayet iyiydi. Ondan sonra orada çocukların aldığı eğitimler gayet iyiydi. Daha filmin başındaki işte anne ile babanın karşı karşıya geldikleri o dövüş sahnesi çok güzeldi. Yani benim herhalde Kış Askeri'nde Kaptan'la Winter Soldier'ın bu köprünün altında kapıştıkları sahneden sonra gördüğüm en iyi sahnelerden bir tanesiydi. Çünkü dövüş sahneleri olarak filmde genel olarak zaten yayılan, yani biraz daha Asya Çin filmlerinde gördüğümüz bu biraz daha uçmalı kaçmalı, abartmalı dövüş sahnelerinden vardı ama bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Çünkü o piyasaya seslenen bir film ve o kısımlar gayet iyiydi. Yani özellikle anne babanın dövüşünde yani birbirlerinin hareketlerini tahmin etmeleri, ona göre şey yapmaları, önlemler almaları, yani birbirlerine bakışları, edişleri, o kısımlarda hiçbir sıkıntı yoktu. Gayet güzel bir şekilde akıyordu. Yani o kısmı çok beğendim ben özellikle ki bir benzerini filmin sonunda Shang-Chi ve babasının arasına koyulması, orası da iyiydi. Onlarda falan da sıkıntı yoktu. Yani gayet iyice bir aktarılmış. Yani dediğim gibi görsel efektler falan hiçbir söyleyecek bir şey yok. Yani onun haricinde filmde benim hoşlanmadığım olaylar da vardı. Bir başlayalım. Az önce de söylediğim gibi şaka olayı. Ya arkadaş bunları tamam Amerikan izleyicisi seviyor bilir. Biraz daha belki yaş kitlesi küçük arkadaşlar diyeceğim, kusuruma bakmayın. Yani o ki nesle çok fazla hakim olmadığım için söylüyorum. Çünkü benim neslim bu tarzda şakaları sevmiyor. Ki yani sinemada benim yaş grubumda birkaç arkadaş daha vardı. Yani onlar o şaka sahneleri geldiğinde hiçbirimiz gülmedik. Arkadaki genç güruhtaki arkadaşlar bayağı kakar kakar gittiler yani. Ya biz o sahnelerde bayağı bayağı oho ne anlatıyorlar. Bir tanesi uçak sahnesindeki o sahne. Şaka. Ya Shang-Chi abi Katie'ye anlatıyor ya işte hikayeyi, geçmişi anlatıyor. O sırada hostes gelip sebze mi et mi diye soruyor ya.
Hay sizin yaptığınız şakaya diye tüküresim geldi yani. Arkadaş ya güzel güzel gidiyor. Ulan merak etmişim o hikayeyi. Ya devam ettir. Et mi sebze mi? Hay bir de uzatıyorlar işte. Sebzemiz kalmadı. Et olsun o zaman. Et, et. Ya yürü git ya. Gözünü seveyim. Saçma sapan şu esprileri koymayın şu filme ya. Bir diğeri. Yani bir sürü vardı. Benim yine en çok rahatsız oldum. Ya savaş böyle gürül gürül gidiyor, tamam mı? Öyle bir şekilde ki son savaştan bahsediyorum. Gürül gürül gidiyor. Abi ya tak diye mandarin gösteriyorlar orada. Ya işte yere yatmış da ölü taklidi yapıyormuş. Aman aferin. Çok iyi becerdiniz yani. Niye gösteriyorsunuz ki? Filmde ben Mandarin'in olmasına bile ayar oldum yani. Arkadaş bunu harcadınız bitirdiniz. Şimdi tekrardan Trevor'ı ortaya çıkartmanın, Mandarin demeyeceğim çünkü artık. Yani Trevor'ı ortaya çıkartmanızın ne mantığı var? İşte sırf şu mantık bence. Abomination da öyle. Bu da öyle. Yani arkadaş bu film MCU'da. Yani bu film MCU'da. Yani Çinli kardeşlerimiz siz merak etmeyin. Bu film MCU'da bakın. Trevor eski olayları anlatıyor. Avengers 3'teki Avengers demişim. Iron Man 3'teki olayları anlatıyor. Bakın görün işte bu film MCU'da demek için koyulmuş gibi. Ya arkadaş bunu izleyen kitlen senin salak değil. Bunun MCU'da olduğunu biliyorlar. Yani saçma sapan böyle bir şey niye koyuyorsun ki? Ya oraya Trevor'ı koymazsın. Ne yaparsın? Yani oradaki o yaratık tek olur. Bizimkilerden bir tanesiyle bağ kurar. Yolun nasıl gidebileceğini anlatır. Ne oldu? Trevor yok. Ya tamam ben Kingsley'i beğeniyorum. Adam amenna iyi oyuncu da. Arkadaş bunu koymanın hiçbir mantığı yok orada. Niye var bu adam orada? Saçma sapan bir şey. Hakeza dediğim gibi Abomination'da. Yani bizim elimizde Abomination var demek için çektiyseniz yani helal olsun böyle bir şey. Abicim zaten biz bunu biliyoruz. Incredible Hulk'a siz üvey evlat muamelesi yapıyor olabilirsiniz. Ama biz onun orada olduğunu biliyoruz. Hatta yani hangisinde? Agent of S.H.I.E.L.D'da yani. Blonsky'nin hapishanesinde işte nöbet tutmak ister misin diye Coulson birine atar bile yapıyordu. Yani biz bu karakterin orada olduğunu biliyoruz arkadaş. Bunu oraya getirip de ne Shang-Chi ile dövüştürüyorsun ne de işte ortalığa saldırıp yakıp yıktığını görüyorsun. Sırf Wong'la iki esprili sahnesi olsun diye. Ya yürü git ya. Ki Spider-Man filminde de Wong'un zaten nereye gittiğini az çok tahmin etmiştik zaten işte. Shang-Chi'nin yanına işte Abomination'u dövmeye gidiyor. Biz zannediyorduk ki işte Shang-Chi Abomination'la dövüşüp bunu yenemeyince Wong gelecek. Yok öyle bir şey. Wong geliyor 30 saniyede paket ediyor Abomination'ı, götürüyorlar. Onlar da anlaşmalıymış zaten. Aman Allah'ım. Çok güzel. Yani ya benim böyle Gömdüğüme bakmayın. Film iyi yani. Ortalama bir Marvel filmi. O kadar iyi bir Marvel filmi değil. Ortalama bir film ama ya benim bunlar kafama takıldığı için ben bunlardan bahsediyorum. Bir diğer benim kafamın çok fazla takıldığı bir olay. Belki sizlerin de kafasına takılmıştır. Ya 10 halka işte 1000 yıldır var deniyor işte. Daha sonrasında işte dünya savaşlarına etki ettiler. İşte hükümetleri devirdiler. Şu oldu bu oldu diye anlatıyor. Bunlar ya. Abi 10 halka var. Sizin bu evreninizde eskiden S.H.I.E.L.D. vardı. Abi S.H.I.E.L.D. bundan nasıl haber olmaz yani? Bu kadar büyük bir organizasyon. Herkesin içine sızan bir organizasyon. Hadi S.H.I.E.L.D. öküz. Hydra'nın bile kendi işlerine sızdıklarını anlamadılar ya. Aga Hydra, S.H.I.E.L.D'ın içine sızmış Hydra var. Hydra bunun niye peşine düşmüyor? Çünkü bir sürü efsaneyi araştıran bu adamlar ya 10 halka efsanesinin de peşinden gider değil mi? Bunlar niye düşmemiş peşine? Yani bunlar yokmuş gibi Hydra'da, S.H.I.E.L.D'da sanki bu evrende hiç olmamış gibi davranılması. Arkadaş yani ya koca S.H.I.E.L.D'ı ne hale getirdiniz? Yani sırf bir karakteri öne çıkartacağız. Hatta karakter dedim, bir kuruluşu 10 halkayı öne çıkartacağız diye S.H.I.E.L.D'ı da Hydra'yı da atıyorsun kenara. Ki hakeza şöyle bir durum var. Yeni artık Blip'ten sonra gelenlerden, tekrar gelenlerden sonra SWORD kurulmuş. Bunu biliyoruz. Yani ki öncesinde de kurulmuş da. Yani daha etkin bir rol almaya başlamış. SWORD niye bulaşmıyor bunlara? Onlar da mı korkuyorlar? Veyahut da içlerinde casus mu var? Ya bunlardan anlatın. Çünkü bu adamların çok uluslu olduğunu tek bir tanesinden görüyoruz. Bir tane Ukraynalı mı, Romanyalı mı bir abi var. Onun haricinde yok. Yani arkadaş bu adamlar nasıl çok uluslu, nasıl operasyon sistemleri var? Yani neye bulaşıyorlar, neye bulaşmıyorlar? Yani paralı asker gibiler mi? Yoksa işte dünyanın egemenliğini kendi altlarında toplamak için mi? Çünkü durmadan açılış konuşmasında işte dünyayı fethetti, işte egemenliği altına aldı. Ya arkadaş adam Çin'den dışarı çıkmamış. Yani görmüyoruz. Sadece bir sahnede işte yanlış hatırlamıyorsam İspanya'ya falan gitmiş, oralarda takılmış. Ya onun haricinde arkadaş bu adam nasıl bir kontrol mekanizmasında, hükümetleri nasıl etkiliyor? Ya bunlardan bir bahsedin, gözünüzü seveyim. Yani o karşılaştırdığınız Black Panther filminde övenlerden bahsediyorum. Yani abi süper film, yani Black Panther seviyesinde diyen arkadaşlardan bahsediyorum. Ya arkadaş işte orada bir duruşu vardı. Siyahilerin ezilmesi, işte dünyadaki devletlerin bununla karşı duruşu, işte Wakanda'nın yapabilecekleri konusunda fikirlerinin söylenmesi. Ya burada nerede ne var abi? Yok. Yok öyle bir şey. Unutun yani o kısmı.
Ya o kısımlardan film gerçekten beni rahatsız etti. Ya arkadaş ki filmin Metacritic notlarına da baktım. Normalde Marvel filmlerine kafadan birkaç tanesi direkt yüzü çakar zaten. Yani 10 numara film diye yüzü direkt çakarlar. Ama bu sefer Shang-Chi 83'ten yukarı gidememiş. En düşük notu Slant. O da 38 vermiş ki Slant asla çok fazla puan vermez. Cimridir. Çünkü o da biraz daha bu işte o evrenin kendi mantık kuralları içerisinde uyup olmamasını bekler ki ben onun incelemesini de okudum bayağı işte. Şöyledir böyledir diye anlatmış ki o da yine evrenin içerisindeki gerçekliklerden işte uyulması gereken kurallardan falan bahsetmiş. O kurallar falan hakeza yok. Yani o da oralardan kırmış anladığım kadarıyla. Ki görseline falan hiçbir şey demiyor. Yani ki görsel konusu muazzam yani. Belki de Marvel'ın Infinity War'la Endgame'den sonra yaptığı en iyi görseller bu filmde diyebiliriz. Çünkü bayağı bir yüklenilmiş üzerine, bayağı bir düşünülmüş. Konsept çalışmalarından falan da zaten az çok belli oluyordu. Özellikle yaratıkların oldukları kısımlar, işte bunların o başka boyut diye geçtikleri kısımlar ki Marvel burada da evreni biraz açmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. İşte normalde Ta Lo köyü işte dünya üzerinde değil de başka bir boyuttaymış gibi işte resmedilmiş. Oraya falan gidiyorlar. İşte o gelen yaratığın ne olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Hiç araştırmadım da. Çünkü Shang-Chi benim bu yıl içerisinde beklediğim en az Marvel filmlerinden bir tanesiydi. İlk sıradaki Black Widow'du, ikincisi buydu. Yani çok merak etmedim. Çünkü yani resmen her zaman söylüyorum. Shang-Chi Asya pazarına yapılmış bir iş. Yani ben globalde o kadar etkili olacağını düşünmüyorum şahsen. Özellikle diğer gelecek filmlerde. Yani Shang-Chi yanın yanı olur gibi geliyor bana. O kadar büyük şey yapılmaz. Sadece halkalar mevzundan işte o filmin mid sahnesine de gelelim. İşte orada gene bir şakalar, komiklikler. İşte Wong geliyor. Ya işte halkalar sende mi? Sende. Gel. Bir şey konuşacağız. İşte halkaların ilk defa işte nereden geldiğini anlatılacak kısım orada. Yani neymiş efendim işte bu halkalar işte 1000 yıldır babamda falan diyor işte. Bizimkiler hemen aras Vibranium'dan değil, Chitauri işi değil. Tamam anladık, MCU'da bu Chitauri mi kaldı ortada, gözünüzü seveyim. Yani Chitauri işi değil işte Captain Marvel işte oradan şey diyor işte benim şu ana kadar gördüğüm hiçbir teknolojiyle benzemiyor falan filan diye. Ki orada benim canımı sıkan bir olay var. Bruce Banner normal hale dönmüş, insan haline dönmüş. Abi hani bu Profesör Hulk'tı? O haldeydi işte, bunu kullanmayı çözmüştü. O halde geziyordu. Gene şey olmuş. Yani Bruce Banner olmuş.
Hayırdır yani Mark Ruffalo işte benim yüzüm kullanılsın mı dedi yani. Hayırdır yani. Ki bir de yaşlandırılmış yani. Bütün karakterler genel olarak. Wong da yaşlandırılmış. Bruce Banner da yaşlandırılmış. Yani Captain Marvel çok yaşlandırılmamış. Onun da saçları uzatmışlar tekrardan. Çünkü en son Endgame'de gördüğümüz kadarıyla saçlar onun kısaydı. Burada saçlar tekrardan uzatılmış yani. Bir zaman atlaması da geçeceği belli. Çünkü filmin bir noktasında işte Trevor işte hangi yıldayız diyor. Tamamıyla söylemiyorlar. Orasını gizli tutuyorlar gibi bir şey. Ki şu anda MCU'da şeyde olmaları lazım. 2024 ya da 2025'te falan olmaları lazım. Yani çünkü 2023'te geri döndüler. Yani en azından Endgame'in sonunda orada bitirdiler. Daha sonrası işte şu anda 2024 ya da 2025 olması lazım. En fazla 2 yıl geçtiğini ben şey yapıyorum ama o kadar yaşlanmaları falan biraz enteresan yani. Öyle bir de durum var. Yani benim filmle ilgili dediğim gibi ya sevdiğim sahneleri var. Dövüş sahneleri özellikle gayet iyiler. Onun haricinde yani konuda bir sürü açık olması da şahsen beni rahatsız etti. Ha, pardon, kusuruma bakmayın, şu halka işini de bir çözelim. Yani halkalar işte içerisinde bir şey varmış. Sinyal gönderen bir sistem varmış. Bir yere sinyal gönderiyormuş. Nereye göndereceğini bilmiyorlar. Gönderdiğini bilmiyorlar. Yani bu ya Deviant'lara bir sinyal gönderiyor ya da başka bir kapı açacaklar, oraya gönderiyor. Yani benim tahminim Deviant'lardan yana. Çünkü yani bunu Deviant'lara, Eternals'lara bağlarlar. İşte o halkaları işte şeyler yaptı. Celestial'lar yaptı muhabbetine gidebilirler gibi geliyor bana. Veyahut da Eternals'lardan bir tanesi işte öyle bir silah yapmıştır, kenara atmıştır ki onların arasında silahtır. Ondan sonra teknoloji yapan bir abimiz var. Yani o yapmıştır, kenara koymuştur, kaybolup gitmiştir, işte şeye geçmiştir, bu abimize geçmiştir falan filan diye bir muhabbette dönebilir o konuda. Ama içine niye böyle bir cihaz, işte sinyal cihazı yerleştirmiştir onu bilemiyorum. Belki de bunlar işte öyle sağ solu vurmak için kullanılan halkalar değil. Belki de birini hapsetmek için kullanılan güçlü enerji halkaları gibi bir şey de olabilir. Yani o tarzda bir olay olabilir. Bu arada işte Captain Marvel'ın devreden çıkartılması da enteresan olmuş. Yani çünkü gelen Eternals filmi bu filmin sonrasında geçecek gibi tahmin ediyorum ben. Çünkü Captain Marvel şu an, çünkü Kevin Feige'nin de kendisi söylediği gibi yani Marvel'ın en güçlü karakteri, MCU'nun en güçlü karakteri. Yani bu kadar baya baya ortalığı birbirine katabilecek biri. Ve Şimdi Eternals'ta dünyayı işte tehdit eden bu kadar Deviant'lar gibi büyük bir tehdit varken Captain Marvel'ı dışarıda tutmak zor olur. O yüzden burada yolunu hazırlamışlar. İşte Captain Marvel'a bir görev çağrısı geliyor, o da gidiyor. Ama nereye gidiyor? Ya arkadaş, bu kadının biz 5 günde galaksinin öbür ucundan dünyaya gelebildiğini biliyoruz. Veyahut da artık evrenin öbür ucundan nereden geliyor bilmiyoruz ama öbür ucundan 5 günde gelebiliyor bu kadın. O derecede bir yeteneğe sahip kendisi. Ya arkadaş, Eternals'ta benim korkmaya başladığım bir olay var. Yani Captain Marvel'ı bu işin dışında nasıl bırakacaklar? Ya çünkü işte orada Ajax'ın söylediği işte dünyanın 7 gün süresi falan filan var diye bir muhabbet çeviriyor ya. Ya arkadaş, bu kadın uzayda kodumu geliyor hemen zaten. Yani bu kadını nasıl dışarıda tutacaksınız? Ki kozmik güçse al, o kadında da kozmik güç var. Ne olacak yani? Ben çok merak ediyorum o kısmı da. Ya bakalım, göreceğiz. Ama o kısım zaten daha sonrasında konuşuruz. Film gelene kadar birkaç muhabbetinde haftalıkta da olsun, bir yerlerde olsun konuşuruz. Ama benim Shang-Chi ile şahsen düşüncelerim bunlar. Yani film benim için ortalama bir Marvel filmidir. Yani çok büyük şeyler vaat ederken ufak şeylerle yetinmiş bir film. Yani gerçekten birçok insanın dediği gibi yani yeni bir Black Panther olacakken hiç umursamamışlar bile. İşte içerisine bir başka olgular koyalım dememişler. Düz standart aksiyon Marvel filmi olsun. Eğlendirsin, geçsin kafası işlenmiş. O derecede gitmişler. Yani dediğim gibi ortalama da bir film benim için. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizlerin yorumları da her zaman benim için önemlidir. Gelin yorumlarda konuşalım, muhabbetini çevirelim. Yani o konuda da merak ediyorum sizleri. Bu halkalar kime ait? Sizlerin de düşünceleri varsa gelin yine pardon. Gelin gene yorumlarda yazın, konuşalım, devam edelim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız canınız sağ olsun. Ama bilin ki siz beğendikçe benim bu işi yapma şevkim daha da artıyor. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.